Sıcak yine sıcak, çocuk yine çocuktu. Almanya'da su bile parayla derlerdi. Gazoz daha hayatımıza yeni yeni girmeye başlasa da 1968 yılında sömestr tatili için Adana'daki dayımın yanına gittiğimizde sinemada kola içen ağabeyimi şarap içtiğini zannederek anama şikayet etmekle tehdit etmiştim. İşte o günlerdi. Besni'de sayıları onu bulan şerbetçiler yaz aylarının vazgeçilmezlerindendi. Ahmet Şaşmaz, Tuhtur Ahmet, Koruğun oğlu Mustafa Dayı, Çilman Dayı Mustafa Kafa, Danacı Mustafa Teknikel, Çöçün Bekir, Bekir Çeltikçi, Müslüm Çalışkan, Kızılünlü Şuko Dayı, Ali Metin ve Hakim Hüseyin, Hüseyin Şaşmaz, Besnili şerbetçilerinin başlıcalarıydı. Kış günleri birçoğu hamallıkla geçimlerini sağlayan şerbetçilerin birbirinden farklı çıngırak sesleri ve nidaları vardı. Soğumuş ağam soğumuş diyen birisi, bir diğeri içmeli ağam içmeli, öteki içen bilir nidalarıyla, buz gibi buz sesleriyle çarşıda tüm yerleri dolaşırlardı. Özellikle cuma günleri namaz çıkışında cami kapılarında sebil yapılırdı. Şerbetçinin bir dağıtımlık şerbet parası bir kişi tarafından karşılanır, toptan ödenir ve herkese bedava dağıtılırdı. Bu durum bazen bir dileğin gerçekleşmesi sonucu adanmış veya yerine getirilmiş de olabilirdi. Ve her şerbetçinin bardaklığında 4 cam bardak, bir de metal veya naylon bardak bulunurdu. Ve bu bardağa Hacı'nın Bardağı ismi verilmişti. Hacı kendi halinde kimseye zararı olmayan yaşlı bir meczup ya da deliydi. Zaten bir iplik ile tek elde taşınan su ile şerbet verilirken yıkanan bardak sağlıklı kimseleri hijyen konusunda belki tatmin edebilirdi. Ama hacı ve benzeri deli ve meczupların içtiği bardağın temizliği diğer kişileri her ne kadar yıkansa da hatta kaynatılsa bile ikna etmeye yetmezdi. Hacı ve benzerlerinin şerbet içme isteği de reddedilemez ve bu şekilde hacının bardağıyla bu sorun giderilirdi. Hiçbir şerbetçi hacı, babanya, küto ve benzerlerinden kesinlikle para almazlardı.
Evet, Besni insanının hoşgörüsünün en açık görüntüsü bu olsa gerek diye düşünüyorum. Kendi kendime sordum. Urfa'ya sordum, Antep'e sordum, Adana'ya sordum. Ve hiç kimsede Hacı'nın bardağını göremedim ve bulamadım. Bir Besni vardı. Şerbetçiler güneşe şerbet satardı sanki. Körüklenen sıcaklarla, köşker pazarında yalın ayak. Bir uyuşukluk içerdik. Anlaması öylesine güç, kösele, meşin kokusu yudumlayarak. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.